Yaş problemlerinde ÖSYM tadında test 1'deyiz arkadaşlar. Bakalım Cansu ne yapmış? Diyor ki Cansu sosyal medya hesabında paylaştığı düğün fotoğrafının üzerine kendinin ve eşinin evlendikleri yıldaki yaşlarını ekleyip fotoğrafın altına şekilde gösterilen yorumu yapmış. İşte Cansu kendisi 24 yaşında, eşi 28 yaşında. Diyor ki zaman hızlı geçiyor. Evleneli 4 yıl oldu diyor. O zaman demek ki Cansu evlendiklerinde 20 yaşında, eşi ise 24 yaşında evlenmişler. Evlenmişler. Tamam. Sonra ne demiş arkadaşlar? Evleneli 4 yıl oldu. Tanıştığımızda yaşlarımız toplamı 40'tı. Cansu eşiyle 2010 yılında tanışıyor. Şimdi arkadaşlar 2010 yılında tanışıyorsa şöyle bir şey. 2010 yılına kadar 2010 yılında tanışsınlar. Yaşların farkı 4'tü. Yani eşinin yaşı eğer x artı 4 ise Cansu da x yaşında olacak. Ne zaman? Şu zaman. Şöyle yazalım en iyisi. Bunların toplamı da 2x artı 4 de arkadaşlar kaça? 40'a eşitmiş tanıştıklarında. 2010 yılında tanışıyorlar. O zaman 2x 36 olacağı için x arkadaşlar 18 olacak. Bunlar 18, birisi 18 yaşındayken eşi de 22 yaşındayken tanıştılar. Tamam. Bu 2010 yılında oluyor. 18 yaşındalar. Evet, güzel. 2010 yılında Cansu 18, eşi 24 yaşında, 22 yaşında. Sonra Cansu 24 yaşına geldiğinde evleniyorlar ya. 2010'du. 18'den 24'e geldiyse burası 2016 oluyor arkadaşlar. Evlendikleri yıl 2016 oluyor. Çünkü niye? Nereden çıkarttık? 24 yaşında evlenmişti. 18 yaşında tanışmışlar. Sonra evlenen 4 yıl oldu diyor arkadaşlar. Demek ki bu post paylaşılalı, yani bu işte fotoğraf paylaşılalı 2020. 2020'de paylaşılmış çünkü evlendikten 4 yıl sonra. Ne diyor? Fotoğraf paylaştığı yıl 2020 arkadaşlar. Tamam, güzel. Ayten 28 yaşındayken dünyaya getirdiği ikiz kızları Nermin ve Seher'i nüfusa sırasıyla 2 yıl ve 3 yıl geç yazdırmıştır. 2020 yılında Nermin ve Seher'in kimliklerindeki yaşlarının toplamı 43'müş arkadaşlar. 2020'ye gidelim. Şimdi yaşlarını topladığımızda aralarda bir yaş fark var arkadaşlar. O zaman birisi x yaşındaysa biri x artı 1 yaşındadır. O zaman 2x artı 1 eşittir 43 geliyor arkadaşlar. Biri karşı tarafa atarsa 42 eşittir 2x geliyor. Demek ki x arkadaşlar 21. Birisi 21 yaşında görünüyor. Birisi ise ne oluyor? 22 yaşında oluyor arkadaşlar. Demek ki yani nüfusa kayıtlı olma durumlarına göre gidiyorum. 21'e gittiğimde 1999 ve 1998 yıllarına geliyoruz. Ama şunu biliyoruz arkadaşlar. İkisi de ne olmuş? Yani geç yazılmışlar. 2 yıl önceye gidiyorum. Tam gerçek doğum tarihleri bu. Çünkü birisi 2 yıl, birisi 3 yıl fazla yazılmış. O zaman 1996 yılına gideceğiz. O zaman doğacaklar arkadaşlar.
1996 yılında doğmuşlar. Peki ne? Ayten 28 yaşındayken dünyaya getirdiği. Tamam. O zaman şimdi doğum burada ya. Burada da Ayten 28 yaşındaydı, değil mi? Doğum esnasında. O zaman bizden Ayten'in doğumunu istediğine göre 1996'dan 28 yıl daha geriye gideceğiz. 1976, 8 daha çıkarsam 1968 yılına geleceğim arkadaşlar. Evet, 1968 cevabımız. Ziya 1977 yılında güreş dalında Avrupa şampiyonu oluyor arkadaşlar. 1977 Ziya güreş şampiyonu oldu. Bu gururu babam da 1956 yılında yaşamış arkadaşlar. 1956 yılında baba güreş şampiyonu oldu. Ne güzel ki ikimiz de aynı mutluluğu aynı yaşta tattık. Babam şampiyon olduğunda ben 5 yaşındaydım. O zaman şuraya 1951'e gidiyoruz. Ziya doğuyor arkadaşlar. Ve Ziya kupayı aldığında kaç yaşında ona bakalım. 51'den 77'ye gidiyor. Yani şurası şöyle 26 yaşında. Babası da 26 yaşında almış. Çünkü aynı yaşta aldık diyor. Şöyle 26 yaş geriye gittiğimde 1930'da babanın doğmasını sağlıyoruz. Yani babasının doğum yılı 1930 oluyor arkadaşlar. Yönetmen Didem ilk olarak Sarı Bahar ve sonra ise Son Kahraman isimli filmlerini çekmiştir. 2012 yılında kendisiyle Sarı Bahar filminin yaşları toplamı 60'mış. Şöyle bir 2012 yapalım. 2012 olsun. Ne kendisinin Sarı Bahar ile Sarı Bahar filminin yaşları toplamı. Didem artı Sarı Bahar 60. Burada 60 arkadaşlar. 2020 yılında Sarı Bahar ve Son Kahraman filmlerinin yaşları toplamı. 2020'ye gidiyorum. 2020 Sarı Bahar artı Son Kahraman yaşlar toplamı 40 oluyor. Güzel. Ve her iki filmi 10 yıl arayla çekiyor arkadaşlar. İlk başta hangisi çekiliyor? İlk olarak Sarı Bahar çekiliyor. Şimdi Sarı Bahar artı Son Kahraman 40 dedik. Aralarında da 10 yıl varsa mesela bu x arkadaşlar, bu x artı 10 oluyor. Tamam. Ve burada toplamları 40 olmuş. O zaman 2x artı 10 eşittir 40 diyeceğiz. 10'u karşıya attığımızda 30 eşittir 2x diyeceğiz. X eşittir 15 gelecek. X artı 10 da 25 gelecek. Şimdi Sarı Bahar daha önce çekilmiş ve 25 yıl önce. 1995'e gidiyorum. Sarı Bahar. Sonra 10, 15 kaç? 15 yıl önce gideceğim. 2005. 2005 arkadaşlar. 2005'te de Son Kahraman'ı çekiyoruz. Son Kahraman'ı, tamam. Bize 2012'de Didem'le Sonbahar filmlerin yaşlarının toplamı 60 olduğu söylenmiş. Şimdi şöyle 95'ten 2012'ye geldiğimizde ne oluyor biliyor musunuz? Burada 17 yıl var. Demek ki 17 yıl artı Didem mi? Didem arkadaşlar 60 oluyor. Demek ki 2012 yılında Didem 43 yaşında oluyor. Tamam. Şimdi bizde ne istiyor? Sarıbahar filmi kaç yaşında? Didem Sarıbahar filmini kaç yaşında çekmiştir? O zaman 2012'de 43 ise 17 yıl gerisine gideceğim. 26'ya geliyor. 26 yaşında. Didem 1995'te Sonbahar'ı çektiğinde 26 yaşındadır diyeceğiz arkadaşlar. Güzel. Devam ediyoruz. Ali Bey kızı Melis'e ayakkabı alırken kaç numara ayakkabı giydiğini soran ayakkabıcıya 3 yıl önce, şimdi buradayız arkadaşlar ve 3 yıl önceye gidelim. 3 yıl arada var. 3 yıl önce. 3 sene önce yaşıyla ayakkabı numarasının toplamı. Bu yaşı ve ayakkabısı arkadaşlar topladığımızda 32 geliyor. Her sene ayağı 2 numara büyüyor. Tamam. O zaman arkadaşlar 3 yıl sonra yaşı artı 3 olacak. Ayakkabısı da A artı 6 olacak. Tamam. Her sene ayağı 2 numara büyüyor. Şimdiki ayak numarası yaşından 25 fazla. Yani biz şöyle diyeceğiz. A artı 6 eksi Y eksi 3 eşittir 25 diyeceğiz. O zaman A eksi Y artı 3 eşittir 25. 3'ü de karşıya atalım. A eksi Y eşittir 22 olacak. Bu şöyle dursun. Ha tamam. A artı Y'yi de biliyoruz. A artı Y de 32 arkadaşlar. O zaman topladığımızda 2A eşittir 54 oluyor. A eşittir 27 geliyor. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Bakın şurada 3 yıl önceki ayakkabı numarasını 27 bulduk arkadaşlar. Demek ki burada 33 mü olacak 6 ile topladığımızda? Tamam. Melis'in 6 yaşındayken, ha şimdi burada 6 yaşı bir dakika. 3 sene önce. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ali Bey kızı Melis'e ayakkabı alırken kaç numara ayakkabı giydiğini soran ayakkabıcıya 3 sene önce yaşıyla ayakkabı numarasının toplamı 32. Tamam. Şimdi biz bir de A artı Y eşittir 32 biliyoruz. Burası 27 artı 5. Yaşı şu anda 5 arkadaşlar. Bir yıl sonra ayakkabı numarası 27 idi. 2 artacak, 29 olacak. Çünkü burada 6 yaşında olacak. Cevabımız 29 gelecek arkadaşlar. Serpil severek izlediği bir televizyon dizisi ile ilgili bir arkadaşına diyor ki ben dizi seyretmeye bu yıl başladım ama aslında bu dizi ilk kez ben doğmadan 5 yıl önce. Şimdi arkadaşlar Serpil doğsun, dizi yayınlansın. Yayınlansın mı diyelim? Yayınlansın. İlk defa yayınlansın. 5 yıl arada fark var.
Dizideki iki başrol oyuncusunun şimdiki yaşlarının toplamı dizinin yayınlanmaya başladığı yıldaki yaşlar toplamından 46 fazla. Her biri 23 yaş 23 yaş almış arkadaşlar. O zaman demek ki şuradan şöyle geliyorum, bugüne geliyorum ve şurası da 23-18 yıl oluyor arkadaşlar. Şu anda dizi şimdi diyelim, şimdi diyelim. Tamam şimdi. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Serpil 18 yaşında oldu. Evet. Serpil ile arkadaşlar arasındaki bu konuşma 2020. Şimdi 2020 mi? Tamam, 2020. Serpil'in hangi yılda doğmuştur? 18 geriye gidelim arkadaşlar. 2002 cevabını bulacağız. Evet. Soru 7 aşağıda anne olan Gülsüm Hanım ile iki çocuğundan biri olan Ekrem'in nüfus cüzdanları gösterilmiştir. 1960'da 1990. Diğer çocuk olan Buse Ekrem'den büyüktür. Buse Ekrem'den büyüktür. Şimdi arkadaşlar bir böyle çizelim. 2000 yılında anne ile iki çocuğun yaşları toplamı. 2000 yılı. 2000. 2000'i koydum. 1990'ı koydum. Burası kim arkadaşlar? Ekrem. Ekrem. 1960'a gidiyorum. Burada da anne arkadaşlar. Anne. Tamam, 1960. 2000 yılındayız. Bize bir bağıntı verecek. Buse büyük arkadaşlar. Şurada Buse var. Tamam. 2000 yılında anne ve iki çocuğun yaşlarının toplamı. Şimdi burası x olsun arkadaşlar. Şurası 10 olacak. Şöyle şu kısımda 30 olacak. Anne 40 oldu. Ekrem 10 oldu. Buse de x artı 10 oldu arkadaşlar. Tamam. İki çocuğun yaşlar farkının pozitif değerinin 13 katı olduğuna göre bunun hepsi 13x'miş arkadaşlar. X'i karşıya atın. Eksi geçsin, 12x kalsın. Eşittir diyeceğim. 10, 20, 60, 60, x eşittir 5 geldi. Burası 5 ise arkadaşlar 1985'te de Buse'nin doğmasını sağlıyoruz. Buse hangi yıl doğuyor? 1985. Güzel. Şimdi anne baba ve yaşları birbirinden farklı 3 çocuktan oluşan bir ailenin ortanca çocuğu olan Eda, her bir aile bireyinin 2015-2020 yıllarındaki yaşlarının yazılı olduğu toplam 10 etiket hazırlıyor. Eda ailedeki her bir bireyin yıllara göre yaşını gösteren aşağıdaki verilen tablodaki kutulara hazırladığı bu etiketlerden ikisini yapıştırmıştır. Yani 5 yıl sonra olduğu için anne 45 oluyor. 5 yıl önce baba 45 oluyor. Eda hazırladığı tüm etiketleri kutulara yapıştırdıktan sonra 2015 yılı için kutulara yapıştırdığı 3 etiket ile 2020 için kutulara yapıştırdığı 3 etiket üzerinde yazan sayıların aynı olduğunu fark ediyor. Arkadaşlar şimdi buraya iki tane daha ekleyeceğim. O iki etiketin aynısı da burada da olacak. Şimdi ben buraya mesela şöyle x desem, tamam mı? Bu ne olacak? Şurada mesela x artı 5 olacak. Bunun aynısı şurada da olsun. Çünkü bakın bu küçük olduğu için artık burada yer alamayacak. O zaman x burada x artı 5 ise Burada bir x artı 5 de olması lazım. Bu x artı 5 de 5 yıl sonra x artı 10 olacak. Bu x artı 10'u da buraya yazalım. Buraya da x artı 15 olacak. Böylece ne oldu? Şunla şunlar aynı oldu. Ancak böyle aynı yazılabilir arkadaşlar. Bize diyor ki bu aynı olanların toplamı 66. Yani 45 artı x artı 5 artı x artı 10 eşittir 66 diyorum. Doğru mu diyorum? Şimdi 45 bir tane var. X tamam, doğru gibi. 45, 50, 60. Tamam. 60'ı karşıya atıyorum. 66 eksi 60 eşittir 2x. X eşittir 3 arkadaşlar. O zaman bize neyi soruyor? Eda hangi yılda doğmuştur? Eda arkadaşlar şurada 8 görünüyor x artı 5'ten. 2015'te 8 ise 2007 yılında doğmuştur diyeceğiz arkadaşlar.